Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki farklı modu inceleyeceğiz. Birincisi e, bilmem canlı ol, bir canlı veya can, canavara üzerine binme, bir de canavarlara veya e, hayvanlara dönüşebilme modu. Önce canavarlara binme modunu göstereceğim arkadaşlar. Hı. Şimdi mesela ona tıkladık ve şu an bindik. Bildiğimiz üzerine bindik. Bunu daha iyi şeylerle de yapabiliriz. Mesela Blaze. Ona bindik. Evet, yani bildiğiniz basbaya Blaze'e bindik. Hatta hayatta kalma moduna geçelim. Uçuyoruz. Evet arkadaşlar, ve bizi öldürüyor. Çok ayıp bu yaptığın. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Neydi deneyebiliriz? İskelette deneyelim. Oo baba. Ana. Bu da altın kafalı doğdu. Aa, aynı ben. Altın kafalarız biz. İşte bu. Hı hı, Papamı yalancı. Hı hı, yala yala. Neyse. Şimdi Enderman'de deneyelim. Hı. Evet arkadaşlar, o bizi ışınlayabiliyor. Mesela hayatta kalmaya geçelim. Hı. Işınla bebeğim. Sana ışınla dedik. Öldür demedik. Hemen gidelim tekrar. Hı, tamamdır. Ha, şimdi sen bok vurursun. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Sakin. İşte bu ışınlanma power. Allah bismillah. Aa, kaç, ışınlan. Işınlan dostum. Ölmemelisin. Oh, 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 coştu coştu. Tamam, ben bebek Creeper'a bineceğim. Sakin sakin. Oo, coşuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse ben ineyim. Öldür demedim, ineyim dedim. Bebek zombi gördüm. Aa, orada. Koş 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 koş. Heh. Oh, oğlum beni taşıyor. Oğlum. Oğlum sakin ol. Hadi yürü. Yürü. Kime binsem? Buna binsem. Oley, işte bu. Evet arkadaşlar. Şimdi de öbür modumuza geçelim. Bu elimizde tuttuğumuz şeyi bir canlıya tutalım. Mesela bebek zombiye. Tuttuk. Tut, tutamadık. Tutamıyoruz. İyi, ben böyle tutarım. Heh. Oldu.
Ama bizi zombi yaptı. Zombi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere buna dönüşelim. Ve biz şu an Cave Spider'ız ama göremiyorum. Hı, inelim. Ben bir Cave Spider'ım. Görünmez olduk, neyse. İskelet olalım. İskelet üzerinde iskelet, işte bu. Var mı bana yan bakalım. Keserim seni oğlum. Evet arkadaşlar, bir de zombi de zombi de deneyelim. Ya ayıp bu yaptığınız. Tamam, sakin olun. Sakin ol. Sakin ol. Sa şuna bir değsem. Aha. Aa, kaskım kırıldı. Ben sendenim dostum. Arkadaşlar, grafiklerinizi gördüğünüz gibi zombi nasıl vuruyorsa öyle vuruyor. Hı, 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 hı. Bir sorun mu var kardeş? Şimdi Blaze vakti. Ama bunu yaratıcı modda yapalım. Aa, bir şey deneyeceğim, dur. Ama öldürürler beni. Azıcık şöyle gidelim. Hı. Aa, uçamıyorum. Gel gel, bir sorun mu, sıkıntı mı var kardeş? Hı. Aa, Blaze geldi. Silverfish olalım. Değdik. Aa, Silverfish'iz. Ama üzerine bindiğimiz için. Aa, oldu. İşte bu. Hadi gelin lan. Vur, vurabilir misiniz? Bakalım. Oyun oynayalım azıcık. La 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 la. Koş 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 koş. Arkadaşlar, bu arada şunu fark ettim. Ne kadar canı varsa dönüştüğümüz canlının o kadar şey olmuyormuş, tamam. Anladım, sakin olun. Abi. Sakin beyler. Enderman abi, beni koru. Evet, hadi. Evet, ışınlan. Seni öldürecekler birazdan. Aa, blok aldı, işte bu. Ya, Enderman kardeşim ben. Oh, oh, oh. What? Siz kimsiniz oğlum, benim amcama bulaşıyorsunuz? Hı. Al lan. Hı, hı. Evet, gördüğünüz üzere. Beni bekle. Hadi suya girelim. Hadi ışınlan. Oley, işte bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oluyor. Neyse, e, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın böyle tarz videolar izlemek istiyorsanız. Bay bay arkadaşlar.